Herkese merhaba.
Bugün ne oynuyoruz Barlas?
Sırta resim çizmece oynuyoruz.
Evet. Bak en yakın sondaki çizim kim en yakın çizerse ona bir ödül var.
Hmm, çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de.
Merak ediyor musunuz?
Evet de.
Söylüyorum.
Söyle.
Balduduş.
Başka bir ödül yok mu?
<laughs> Tamam. O zaman istediğiniz bir dondurmayı alacağım. Kazanana ödül. Anlaştık mı?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Bir kalem sana, bir kalem. Hayır, kırmızıyla ben çizeceğim. Herkes dönsün şimdi. Başlıyor. Biraz şöyle dön. Sen de şöyle dön. Görelim. Ödül var işin ucunda. Hazır mısın? Dur bakalım. Bakma Barlas. Sen de sıra. Peki.
Annemin
Evet Barkın, sıra sende. Acaba ne yapıyorsun? Evet. Sıra sende. Barkın. Hiç yuvarlakla ilgili bir şey çizmedim ama neyse. <laughs>
Şurayı şuraya deneyeyim.
Peki. Devam.
Bakıyorum ya. Ne oluyor?
Harikasın Barkın. Çok iyi gidiyorsun. Bu kadar mı? Bakmak yok.
Hayır, bakmadım ki.
Barlas, kopya çekersen olmaz.
Bakmadım, yemin ederim.
Peki.
Bu ne ya? Bakın.
Sende sıra Barlas. Barlas hapishane çizdim bayağı.
Harbi.
Benimkisi. Evet, sıra sende. Bu kadar mı?
Evet.
Peki.
Peki neymiş?
Dön, bakmak yok Barkın.
Evet. Bu ne ya?
Peki.
Değil mi?
Az kaldı.
Evet. Bakalım. Çevirin. Çevirin. Bu benim çizdiğim resim arkadaşlar. Barkın. Barlas. Barlas'ın sırtındakini al bakalım. Bu Barkın'ın çizdiği.
Peki Barkın'ın?
Bu da Barkın'ın çizdiği.
Taylor.
Şimdi seninkine bakalım bir de.
Benimki sadece şunlar uyuyor o kadar.
Şu seninkisi resmen hapishaneye benzemiş.
Sıra Barkın'da. Anne şu.
Ama şu hale bakın. Hiç benzer var mı?
Peki şuna bakın. Hele bu hayalet. <laughs> Ay hapishane.
Hapishane yapmışsın. Seninkisi olmadı. Seninkisi de olmadı. Bakalım bir dahakine.
Şimdi diğer.
Şimdi sıra kimde? Kim çiziyor?
Ben.
Haydi bakalım. Geçin sıraya. Evet.
Biraz.
Bu da son.
Bitti mi?
Görelim. Evet Barkın. Sonuncusunu. Bu kadar mı? <laughs> Peki bitti bakalım. Ben ne çizmişim?
Ay.
Ben bir ağaç çizmişim.
Ay ya. Peki ben?
Barkın'ın sırtına sen ne çizdin bakalım. Danınt, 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 danınt.
Her bak, her bak ki.
Peki Barkın'a bakalım. Barkın ver bakalım.
Benimki sadece şurası benziyor o kadar.
Bakalım. Vay vay, bunlar var ya ne çalışmalar ne çalışmalar. Peki şimdi ödülü kim kazandı? Kim kazandı ödülü?
Ben, ben, ben.
Söylüyorum, açıklıyorum. Açıklıyorum.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiçbiriniz kazanamadınız.
Hayır ya, hayır anne birisini seç. O zaman rövanş.
<laughs> Bravo, Bal Duduş kazandı. <laughs> Bravo, alkışlıyorum kızı.
Hayır, hayır.
<laughs> Olmadı mı?
Olmadı.
Bayılmış numaraları yemezler. <laughs> Yemezler.
Başka bir ödül istiyorum.
<laughs> Tamam. O zaman ikiniz de kazandınız. İkinize de ödül var.
Ne? Ama kesin ben
Dur, bilmiyorum bakalım. Hadi bakalım. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.